من السويدي مشان اخواتنا بسوريا. يوم الخميس الساعة 3 بنلتم قدام الاسكي تاتاتا. بنمشي مشان اخواتنا هل قتلوهم بسوريا. تعالوا نمشي سوا تنعلي صوتنا مشان اخواتنا، جيراننا، قرايبيننا. 24 Nisan Perşembe günü saat 3'te eski PTT'nin önünde toplanıyoruz. Suriye'de katledilen kız kardeşlerimiz için, tacize, tecavüze maruz bırakılan kız kardeşlerimiz için yürüyoruz. Samandağ'daki bütün kadınları bu yürüyüşümüzde desteğe bekliyoruz. Türkiye'nin dört bir yanından gelecek olan kadınları hep birlikte zılgıtlarımızla karşılayalım. Dağın diğer tarafında mücadele veren kadınlar için bugün burada biz de topraklarımız elimizden gitmesin diye mücadele ediyoruz aslında. Onlar için bugün zeytin fidanı dikeceğiz. Bu dikeceğimiz fidan Suriye'de katledilen kız kardeşlerimiz için olsun.
Fark etmez, onu da dikeceğiz sonuçta. Bunu da dikeceğiz sonuçta.
Biraz yaklaşır mısın?
Açık mı?
Hayır. Tamam, yeter, yeter.
Bir şeyler söylemek ister misiniz?
Yeterli mi? Biraz su varsa buraya alabilir miyim? Açalım onu. Tamam. Bu ektiğimiz zeytinler umutlarımız olsun. Umarım bu zeytinler nasıl yeşerirse umutlarımız her zaman daim olur.
Ben kadın dayanışması için bir tane ha söylemek istiyorum.
Merhabalar, siz bir şeyler söylemek
Ha ha بالليل بالليل، ها ها لا تخافوا من الليل، لا تقولوا يا مرايا نحن قريبين، إذا اجتمعنا بنهد الجبال.